Arkadaşlar sizleri tebrik ediyorum.
Arkadaşlar sizleri tebrik ediyorum. Şimdi başlayalım. Hızlıca geçelim.
Hızlıca geçelim. Bize matematiği sevdirmeyen buradaki işaretler matematiğin en zor baş belası, korkutan ama nerede?
Ama nerede?
Gördüğümüz sorularda korkmayın.
Şimdi geldik asal sayılar ve aralarında asal sayılar kavramına. İkisi de birbirinden çok önemli. Asal sayıları bilirsek sayıları asal çarpanlarına ayırabiliriz. Mesela yirmi dördü ben asal çarpanlarına ayırırken ilk sorguladığım en küçük asal sayımız ikidir. Bu yüzden ikiden başladım. yirmi dört ikiye bölünür on iki, ikiye böldüm altı, ikiye hala bölünüyor, devam ettim üç. Şimdi kime bölünecekmiş? üçe. üç de bir asal sayı. Dikkat edin. Asal çarpanlarına ayırırken asal sayı kavramını aslında kullanıyoruz. Dedik ve artık biz bu sayıyı nasıl yazabiliriz? iki üzeri üç çarpı üçtür diye yolumuza devam ederiz. Aralarında asal sayılarda ise sayıların tek bir böleni olacak. Eğer iki veya daha fazla sayı sadece bire bölünürse aralarında asaldır diyeceğiz. Peki asal sayı neydi? bir ve kendisinden başka böleni olmasın. Mesela kim gibi? En küçük asal sayımız ikidir. Bölenlerine bakıyorum. bire bölünüyor, bir de kendisine. Bu yüzden iki asal sayıdır. üçe bakalım. üçün bölenleri bir ile üç. bir ve kendisinden başka böleni yok. Çok güzel. üç de bir asal sayıdır diyebiliriz. dörde, dörde bakmaya gerek yok. En küçük asal sayımız bizim iki idi ve ikiden başka da çift asal sayı yoktur diyorum ve derse devam edelim. Bir sayının tam bölenlerini bilmemiz lazım çarpan kavramını. Bu yüzden klasik bir bölme işlemi karşınıza getirdim. A'ya biz burada bölünen deriz, B'ye bölen sayı, C'ye bölüm deriz, K'ya da kalan. Peki A'nın değeri nasıl hesaplanırmış? Bölenle bölümü çarpıyoruz, varsa kalanı ekliyoruz. Hemen bir örnek yapalım. yirmi beşin dörde bölümünden kalan birdir, bölümü ise altıdır. Peki yirmi beşe nasıl ulaşırız? Bölenle bölümü çarparım, yirmi dört yapar burası. bir eklersem yine yirmi beşe ulaştım. Önemli bir kavram arkadaşlar bunlar. on sekizi ikiye böldüğüm zaman dokuz kere iki on sekiz dediniz. Çarpım tablosundan biliyorsunuz. on sekizden on sekiz çıktı, sıfır kaldı. Artık o halde ben şunu diyebilirim. Dikkat ettiyseniz kalan sıfır olduğu için artık bölenle bölümün çarpımı kimi verdi bana? Böleni. O halde bölüneni verdi. O halde şunu diyebilmeliyiz. on sekizin tam bölenleri iki ve dokuzdur diyebilirsiniz. Çarpanları iki ve dokuz diyebilirsiniz. Bölen kavramıyla çarpan kavramı aynı şey ama on sekizin tek böleni iki ile dokuz değil. Çünkü on sekizin biz aynı zamanda bire bölündüğünü, ikiye bölündüğünü, üçe bölündüğünü, altıya, dokuza ve kendisine bölündüğünü de biliyoruz. Aynı zamanda eksi bire bölünebilir, eksi ikiye, eksi üçe, eksi altıya, eksi dokuza ve eksi on sekize. Bunları temel düzeyde bilmemiz lazımdı ve gördük diyoruz, devam ediyoruz.
Geldik konumuza. Bir sayının tam bölenlerini bulacağız arkadaşlar. altı sayısı mesela bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, kendisine bölünür değil mi? Aynı şekilde eksi bire de bölünür, eksi ikiye de, eksi üçe de, eksi altıya da. Ve dikkat ettiniz mi? Pozitif tam bölenleri kadar negatif tam bölenleri de var. Yani altının toplamda kaç tane böleni varmış? sekiz tane tam böleni varmış. Peki biz bunu kısa yoldan nasıl hesaplayabilirdik? Aslında altıyı asal çarpanlara ayrılmış şekilde iki çarpı üçtür. Hatta çarpanları iki ile üç dersiniz. Dikkat edin, üstlerinde görünmeyen bir vardır derdik biz sayıların. Ben bu sayıları birer artırırsam iki çarpı ikiye dönüştü. Kaç etti? dört. Bu bulduğumuz dört sayısı pozitif bölenlerin sayısını veriyor. Eğer iki ile çarparsak, niye iki ile çarpıyorum? Çünkü pozitif böleni kadar negatif böleni de var ve toplam sekiz tane tam böleni olduğunu bulabilirdim. Bu sadece aklınızda kalsın diye söylediğim bir şey oldu. Bu konuyu asal çarpanlara ayırma konusunda göreceksiniz. Önemli olan burada bölen kavramını, yani çarpan kavramını öğrenebilmekte. altının pozitif bölenlerini bulduğunuzda bir tam sayının onun negatif bölenlerinde olduğunu unutmamamız lazım. Çünkü mesela altıyı sadece iki ile üçün çarpımı değil, aynı zamanda eksi iki ile eksi üçü çarparsam da altı sonucu verdiğini bilmeliyim. Çünkü aynı işaretlerin sayı, aynı işaretli sayıların çarpımı da bize pozitif sayıyı verirdi. Dedikten sonra burası bu kadar. Geldik asal sayılara, tanımına bir bakalım. Bir ve kendisinden başka pozitif tam böleni olmayan birden büyük sayılara asal sayılar denir. O halde birden büyük kelimesi aklıma geldi. Birden büyük dedi, bir ile sıfırı eledik. Tanım da böyle diyor. Sonra ne demişti? Bir ve kendisinden başka böleni olmasın. ikiyi inceleyelim. ikinin bölenleri bire bölünür, ikiye bölünür. Pozitif bölenler ama. Bakıyoruz tanıma uydu. O halde iki asal sayıdır. Hem de en küçük çift asal sayıdır. Aynı zamanda en küçük asal sayıdır demeliyiz. Bu çok önemli. üçe geçtik. üçün bölenleri bir ve üç. Yani bir ve kendisi. O halde üç de bir asal sayıdır. dört, altı, sekizi eledim. Niye? Çünkü ikiden başka çift asal sayı yoktur dedik. Hatta ispatını da yapalım. dörde dikkat edin. bire bölünür, ikiye bölünür, dörde bölünür, yani kendisine bölünür ama burada bir iki fazlalığı var. Sadece bir ve dörde bölünseydi tamam derdik. Bu yüzden asal sayı değildir. beşi inceleyelim. beşin bölenleri bir ve beşe bölünür. Yani bir ve kendisine. Bu yüzden asal sayıdır demeliyiz. yedi de aynı şekilde bire bölünür, yediye bölünür. Asal sayıdır. dokuz asal sayı değil. Her tek sayı asal sayı zannetmememiz lazım. bire bölünür, üçe bölünür, dokuza bölünür. Gördünüz mü? Bir tane fazlalığı var. Olmasaydı asal sayı derdik ama dokuz asal sayı değildir diyeceğiz.
Önemli olan burada. En küçük asal sayının iki olduğunu kesinlikle bilmeliyiz. ikiden başka çift asal sayı yoktur. Ezbere bileceğiz. Tanımlarda temel kavram sorularında çıkabiliyor. Asal sayılar pozitif tam sayılardır. Dediğimiz gibi biz zaten hep pozitif bölenlerini inceledik sayıların. Dedik ki bire bölünür, üçe bölünür, dokuza bölünür. Bunların hepsi pozitif bölenleridir diyebiliriz dokuzun. Dedikten sonra bir sayının tek olması onu asal sayı yapmaz. Özellikle dokuz gibi, otuz dokuz gibi sayılar eğer işlem hızımız daha yerine oturmadıysa bu sayılar asal sayıymış gibi gelir ama değildir arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Dedikten sonra bu kadar arkadaşlar. bir ile yüz arasındaki asal sayıları inceleyin demişim. Aslında fark etmenizi istediğim tek şey ikiden başka çift asal sayı yok. Dikkat edin. Bu çok önemli ve bizim en küçük asal sayımız ikidir diyebilmeliyiz. Diğerlerini zaten bölme ve bölünebilme kurallarını öğrendiğimizde çok güzel bir şekilde hızlıca bir sayının asal olup olmadığını söyleyebileceğiz arkadaşlar.